Merhaba çocuklar, ben Özel Adana Gündoğdu İlkokulu 2. sınıf öğretmeni Müzeyyen Altındiş. Sizlerle matematik dersinin 3. temasında kalan konularımızı işlemeye devam edeceğiz. Evet, şimdi ikinci bölümümüz olan uzamsal ilişkilerle devam ediyoruz. Evet, sayfamızı açalım. Evet, ikinci bölüm uzamsal ilişkiler. Yer, yön ve hareket belirtme. Bir nesnenin veya varlığın bulunduğu konumu anlatırken yön ve yer belirten ifadeler kullanırız. Evet, şu an bakarken öğrenelim bölümünde buradaki görselleri incelediğimizde bakalım neler demişiz. Evimizin sağında market var. Evet, evimizin sağında market var. Evimiz görüyorsunuz sağ tarafında market var. Yön ifadesi kullanıyoruz. Okulun sağında kırtasiye hastane vardır. Okulumuz burada. Yine yönünü belirtirken sağ yönünü ifadesini kullanarak kırtasiye ve hastaneyi görüyoruz. Evimizin solunda fırın var. Hemen şöyle bakarken tekrardan evimiz burada. Sol tarafımızda sol yön ifadesini kullanarak fırının olduğunu görüyoruz. Kırtasiyenin aşağısında hastane var. Kırtasiyemiz burada. Aşağı tarafında ne var? Burada yer belirtiyor. Hastanenin olduğunu söylüyor. Oyun parkının yukarısında fırın var. Oyun parkımız burada ve onun yukarı tarafında ne var? Fırın var. Burada yer bildiren bir ifade. Kırtasiyenin solunda okul var. Kırtasiyeye baktığım zaman da onun sol tarafında da okul olduğunu görüyoruz. Evet, bir varlığın yerini ve bulunduğu yönü ancak başka bir nesneye veya varlığa göre belirtebiliyoruz. Buradaki ifadelerimizdeki diğer varlık ve nesnelerle beraber yön ve yer ifadelerini ne yapıyoruz? Belirterek açıklamalarımızı yapıyoruz. Evet çocuklar, sizce araba ile hastaneden fırına gitmek isteyen birisi nasıl bir yol izler? Hemen bakıyoruz. Araba ile hastaneden fırına gidecek. Evet, arabamız burada. Şöyle baktığımız zaman burada da neyimiz var? Fırınımız da burada. Araba hastaneden çıkıyor ve nasıl gitmesi lazım? Hemen bakıyorum. Hastaneden yukarı doğru çıkıp, yani hastane burada. Arabayla yukarı doğru çıkıp, evet çocuklar, markete gelmeden, bakın market de buradaydı. Markete gelmeden ne tarafa gidecek? Fırın burada olduğuna göre sol tarafa gitmesi gerekmektedir. Bu şekilde fırına ulaşabilir. Evet, devam ediyoruz. Yer ve yön bulmamıza yarayan bilgi, araç ve yöntem ve iletişim teknolojilerini araştırınız. Evet çocuklar, yer ve yön bulmamıza bize yarayan araçların en başında aslında ne gelir? Pusula gelir. En yaygın araçtır. Pusuladaki kırmızı çizgi kuzeyi göstermektedir. Mesela ne bir örnek verebiliriz? Ağaçların yosunlu kısmı vardır. Ağaçların yosunlu kısmı her zaman kuzeyi gösterir. Kutup yıldızı vardır. Ay'a en yakın olan yıldızdır ve her zaman kuzeyi gösterir. Siz de bu farklı bilgilerin dışında araştırarak diğer yön ve yer bulmamıza yarayan diğer yöntem ve iletişim teknolojilerini araştırabilirsiniz. Evet, pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere sağında, solunda, üstünde, altında ifadelerine uygun olanların birini yazınız diyor. Evet, buradaki görsele bakıyoruz. Bir masa var, defter var, çanta var, cetvel var, kalem var. Evet, baktığım zaman masanın sağında çanta var. Evet, masa buradaysa tabii ki de ne taraftadır çocuklar? Sağ tarafımız bu taraftır. Sağında çanta var. Masanın altında ne var? Alt burası olduğu için cetvel var. Defterimiz burada. Solunda ne var? Kalemler var. Evet, devam ediyoruz. Ve masanın üstünde ne var? Masamız buysa üstünde defter var. Masamızı gördüğünüz gibi buradan yaparsak üstünde ne var? Defter ve kalemler var. Ama sadece defter ifadesini burada kullanmış. Devam ediyoruz. Aşağıdaki soruları yukarıdaki tabloya göre cevaplandırınız. Muz 4 kutu sağa götürüldüğünde hangi meyve ile aynı kutuda olur? Doğru yuvarlağın içini işaretleyiniz. Evet, muzumuz burada. Hemen sayıyoruz. 4 kutu sağa gidecek. Sağ taraf bu taraf, sol bu tarafsa sağda bu taraf oluyor. Hemen şuraya bir sağ yazalım. Evet. Diyoruz. Muz 4 kutu gidecek. 1 kutu gitti, 2 kutu gitti, 3 kutu gitti, 4 kutu gitti. Hangi meyveyle aynı kutuda oluyormuş? Çilekle aynı kutuda oluyormuş 4 kutu gidince. Kiraz 3 kutu sola götürüldüğünde, kirazımız burada 3 kutu sola götürüldüğünde hemen sayalım. 1, 2, 3. Hangi meyveyle aynı kutuda oluyor? Baktığımız zaman üzümle aynı kutuda oluyor. Böğürtlen bir kutu aşağıya. Evet, böğürtlene bakalım. Böğürtlen bir kutu aşağıya. Şuradan şöyle alalım. Şöyle ben kırmızıyla göstereyim bunu hatta.
Aşağıya bir kutu aşağıya aldık. Evet. Bir kutu aşağıya alıp iki kutu sola götürüldüğünde, iki kutu sola götürüldüğünde, evet, bir, iki kutu sola götürüyor. Hangi meyveyle aynı kutuda oluyor? Tabii ki de muzla aynı kutuda oluyor. Evet. Simetrik şekilleri bulma. Simetrik şekiller ve nesneler ikiye katlandığında iki eş parçaya ayrılır. Daha doğrusu çocuklar şöyle diyeyim size. Üst üste çakışan ve iki eş parçaya ayrılabilen nesneler ve şekiller simetriktir. Ne olacak? Üst üste çakışacak ve iki eş parçaya ayrılabilecek nesneler ve şekiller simetriktir. Simetrik şekiller ve nesneler ortadan ikiye katlandığında iki eş parçaya ayrılması gerekiyor. Yani simetrik bir şeklin ortadan ikiye ayırdığımızda ne olması lazım? İki eş parçaya ayrılacak ve bunları ben üst üste çakıştıracağım. Aynen buradaki dikdörtgen gibi iki eş parça ayırdığımda görüyorsunuz. Birinci eş parça, ikinci eş parça burada. Tekrar kareye baktığım zaman ortadan ikiye bölüyorum. Yine iki eş parça meydana geliyor. Burada yine bir üçgene bakıyorum. Ortadan ikiye ayırıyorum. Yine iki eş parça ortaya çıkıyor. Buradaki bakıyorum daireye, ortadan ikiye ayırıyorum ve iki eş parça çıkıyor. Yani yukarıdaki oluşan parçalar her birinin iki eş parçası var. Ve bunlar da nasıldır çocuklar? Simetriktir. Simetrik şekilleri tam ortasından geçen çizgiye ise ben simetri doğrusu derim. Bakın çocuklar, buradaki doğruları görüyor musunuz? Hem üçgende hem dairede hem karede tam ortadan geçen bir çizgi vardır. Tam ortasından geçen çizgiye biz ne diyoruz? Simetri ekseni, simetri doğrusu diyoruz. Sizce her şekil tam ortadan katlandığında iki eş parça oluşur mu? Her şekil için bu doğru değildir çocuklar. Bakıyoruz, aşağıdaki bir şekil verilmiş burada. İki eş parça ayrıldığında birinci parçayla ikinci parça birbirlerine eş mi? Değiller. O yüzden her şekilde, her nesnede iki eş parça olmaz. Yani her nesne ve her şekil simetrik değildir. Aşağıdaki şekillerden noktalı yerlerden katladığımızda iki eş parçaya ayrılabilen seçeneklerin yuvarlağını işaretleyiniz. Evet, burada bir gözlük buluyoruz. İki eş parçaya ayrıldığımızda her birisi birbirine eş parçalar oluyor. Buradaki bakıyoruz kahve fincanına. Buradaki iki eş parça ayırdığımızda burada bir kulp var ama burada bir kulp yok. İki eş parça olmuyor. Kelebeği tekrar ikiliye ayırdığımızda iki eş parçadan meydana geliyor. Üçgene baktığımda eş parçalar birbirine eşit değil. Yani birinci parça ile ikinci parça eş parça değil. Yani burada gözlük ve kelebek iki eş parçaya ayrılabiliyor. Simetriklerdir.
Burada baktığım zaman bir gülen yüz, yine simetri ekseniyle tam ortadan ayırmışım. İki eş parçaya ayrılıyor. Burada bir dört yapraklı yonca görüyoruz. Yine simetri ekseniyle iki eş parçaya ayırıyorum. İkisi de simetrik. Burada bir dikdörtgen var. Eş parçalara ayrıldığında iki eş parçası birbirine denk geliyor. Eş geliyor. Burada bir çaydanlık var. Simetri ekseniyle yine ortadan ikiye ayırdığımda burada ne bakıyorsunuz? İki eş parçaya ayrılmamış, simetri değildir. Aşağıdaki şekillerden simetrik olanları işaretleyiniz. İki eş parçaya ayrılabilen seçeneklerin yuvarlağını işaretleyiniz. Hemen baktığımızda kelebek iki eş parçaya ayrılabilir. Şöyle yaptığımız zaman ortadan ikiye ayırdığımızda iki eş parçaya ayrılıyor. Ama ben buradan baktığım zaman iki eş parçaya ayrılmıyor. Burası farklı bir parça, burası farklı bir parça. Yine bakıyoruz burada. İki eş parçaya ayırdığımızda ikisi de denk, eşit geliyor. Buraya baktığımız zaman iki eş parçaya ayırdığımızda dondurmamızda eğer iki eş parça ayırırsak çok bir denklik olmuyor. Aslında oluyor mu çocuklar? Şöyle bir tekrar bakalım. İki eş parçaya ayırdığımızda simetrik dikey bir şekilde eğer yaparsak, dikey bir şekilde yaptığımız zaman aslında bu da denk geliyormuş. Bu da simetrik oluyor. Ama dikey yaptığımız zaman oluyor. Aşağıdaki şekilleri örnekteki gibi iki eş parçaya ayırınız. Hemen dikdörtgeni gösterdiğim gibi iki eş parçaya ayırdık. Üçgeni ayırdık. Daireyi ayırdık. Ve buradaki kareyi de ayırdığımız zaman hepsi iki eş parçaya ayrılabiliyor. Biz bunları neyle yapıyoruz? Simetri ekseni, yani simetri doğrusuyla iki eş parçaya ayırmış olabiliyoruz. Görseli inceleyiniz. Noktalı yerlere aşağıdaki ifadelerden uygun olanları yazınız. Evet, görsele baktığımızda bir ağaç, çocuk, top, kedi ve bir köpek görüyoruz. Buna göre de yapalım. Köpek ağacın solundadır. Ağaç buradaysa sol tarafında ne vardır? Sol bu taraf olduğuna göre köpek vardır. Kedi nerededir? Bankın altındadır. Şöyle baktığınız zaman bankın altında. Bank çocuk ile ağaç arasındadır. Bakıyorum bank nerede? Pardon. Bank. Evet çocuklar. Bank nerededir? Bank çocuk ile ağacın arasındadır. Ağaç burada, çocuk burada. Bank nerede? Ağaç ve nedir? Çocuğun arasındadır. Baktığımız zaman top bankın üstündedir. Hemen bakalım. Top nerededir? Bankın üstündedir. Çocuk ağacın sağındadır. Hemen bakalım. Çocuk burada, ağaç burada. Hemen ağacın sağında kim vardır? Sağ taraf bu tarafsa şurası sağ.
Burası da soldur. Ağacın sağında ne vardır? Çocuk vardır. Ozan Çetin'in yanına gitmek istiyor. Ozan hangi yöne kaç adım yürümesi gerektiğini noktalı yere yazınız. Evet, Ozan burada, Çetin de burada. Bakalım hangi tarafa gidecek çocuklar? Bu taraf sağymış. Bakın sağ taraf burası, sol taraf. Önce Çetin ne tarafta Ozan'a göre? Solda. Demek sol tarafa gidecek. Ama kaç adım gidecek? Sayalım. 1, 2, pardon, şunu şöyle yanlış yazdım. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adım atarak Çetin'in yanına gidiyor. Evet. Şimdi geldi 3. bölümümüz geometrik örüntüler. Cisimlerin, şekillerin, harflerin, sayıların bir kurala göre düzenli biçimde sıralanmasıyla oluşturulan dizilere örüntü denir. Önce örüntünün ne demek olduğunu bileceğiz. Tekrar ediyorum çocuklar. Cisimlerin, şekillerin, harflerin ve sayıların bir kurala göre düzenli biçimde sıralanmasıyla oluşturulan dizilere biz ne diyoruz? Örüntü diyoruz. Bir kural olması lazım. Bunu yaparken de işte cisimleri, şekilleri, harfleri ya da sayıları kullanabiliyoruz. Geometrik şekillerin belirli bir düzene göre sıralanması ise geometrik örüntülerdir. Yani ben burada geometrik şekilleri belli bir düzene göre sıralıyorsam geometrik örüntü elde ediyorum. Çocuklar şunu unutmamamız gerekiyor. Her örüntünün bir kuralı vardır. Kuralsız örüntü olmaz. Evet, Cem'in odasına kaplanan duvar kağıdındaki geometrik şekillerin hangi kurala göre sıralandıklarını bulalım. Eksik ögeleri tamamlayalım. Evet, baktığım zaman burada ne var çocuklar? Bir daire var, bir kare var. Bir daire var, bir kare var. Bir daire var, bir kare var. Demek ki buraya ne gelmesi lazım? Bir daire gelmesi lazım. Bir kare gelmesi lazım. Tekrardan daire gelmesi lazım. Demek ki bu örüntünün kuralı neymiş? Bir daire, bir kare. Bir daire, bir kare. Evet, geometrik örüntü bir daire, bir kare olacak şekilde sıralanmıştır. Örüntüde verilmeyen ögeler daire, kare, daire ile tamamlanır. Geometrik şekillerin belirli bir düzene göre sıralanması ile geometrik örüntüler oluşur. Ve bunu unutmuyoruz çocuklar, her örüntünün bir kuralı vardır. Yukarıdaki geometrik örüntünün kuralını belirleyip verilmeyen Verilmeyen şekilleri noktalı yerlere çizelim. Bakıyorum üçgen, iki daire, bir kare, üçgen, iki daire, bir kare, üçgen, iki daire, bir kare şeklinde ne yapıyoruz? Noktalı yerlere hemen çiziyoruz ve örüntümüzü tamamlıyoruz. Pekiştirelim. Evet, aşağıdaki geometrik örüntüleri noktalı yerlere çizerek devam edelim. 2 daire, bir kare, 2 daire, bir kare, 2 daire, bir kare çiziyoruz. Tekrar bakıyorum. Bir sarı üçgen, iki kırmızı dikdörtgen, bir lila daire, bir sarı üçgen, iki kırmızı dikdörtgen, bir lila daire. Burada ben tabii ki de renkleri sizler yaparken çocuklar boya kalemlerinizi kullanıp bu şekilde yapacaksınız. Ben de burada ne yaptım? Üçgen, iki dikdörtgen ve ne yaptım? Dairemi çizdim. Tabii ki de siz renklerini kitabınızda belirteceksiniz. Burada bakıyoruz. Bir dikey dikdörtgen, yatay dikdörtgen, dikey dikdörtgen, yatay dikdörtgen, dikey dikdörtgen, yatay dikdörtgen, dikey dikdörtgen, yatay dikdörtgen, dikey ve yatay dikdörtgen olarak örüntümüzü tamamlıyoruz. Aşağıdaki örüntülerde verilmeyen geometrik şekilleri çiziniz. Hemen çiziyoruz zaten. Dikdörtgen, üçgen, kare, daire, dikdörtgen, üçgen, kare, daire. Bu şekilde örüntünün kuralını devam ettiriyoruz. Kare, yan dönmüş kare, kare, yan dönmüş kare, kare, yan dönmüş kare, kare, yan dönmüş bir kare, düz bir kare, yan dönmüş bir kare. Evet, geri örüntümüzün kuralı. Aşağıdaki geometrik örüntülerin kurallarını noktalı yerlere yazınız. Örüntümüzün kuralı nedir çocuklar? Bir mavi üçgen, üç pembe üçgen, bir mavi üçgen, üç pembe üçgen olarak devam ediyor. Buraya tekrar bakıyoruz. Bir örüntümüz var. 2 küp, bir silindir, bir küre, 2 küp, bir silindir, bir küre, 2 küp, bir silindir, bir küre şeklinde de örüntümüzü devam ettiriyoruz. Yukarıdaki örüntünün kuralını belirleyelim. Aynı kurala sahip olan başka bir örüntüyü üçgen, kare ve çember ile oluşturalım ya da daire ile oluşturalım. Örüntünün kuralı bir kare, bir daire, iki üçgen. Bu kurala uygun örüntülerde bakın çocuklar ne yapmış? İncelersek görüyorsunuz oluşturulmuş. Yine bir tane karenin, bir tane dairenin, iki tane üçgenin olması lazım. Bu şekillere uygun, bu adetlere uygun ne yapıyoruz? Biz de örüntülerimizi oluşturuyoruz. Yine A, B, B, B kuralına uygun örüntü oluşturalım. Nasıl? Bir daire, 3 tane silindir, bir daire, 3 tane silindir, bir daire, 3 tane silindir şeklinde kuralı verilen örüntüye göre biz de örüntü oluşturuyoruz.
Aşağıdaki geometrik örüntülerin kuralını belirleyiniz. Aynı kurala sahip örüntüler oluşturunuz. Neymiş burada kuralımız? Bir dikdörtgen, iki küre, bir dikdörtgen, iki küre. Bizim kullanacağımız şekiller ne? Üçgen ve kare. Hemen ne yapıyoruz? Bir üçgen, iki kare, bir üçgen, iki kare şeklinde aynı örüntü kuralına uygun farklı şekillerde biz de örüntümüzü yapıyoruz. Evet, baktığımız zaman burada bir üçgen, üç küre, bir üçgen, üç küre şeklinde gidiyor. Ve burada da bizim kullanacağımız gülen yüz, üzgün surat şeklinde. Biz nasıl yapıyoruz? Evet, yaparken çocuklar biz de burada bir tane şurada hemen şunu şöyle güzelce ben yapayım size yaparken. Burada da ne yapacağız? Bir gülen yüz, üç tane ne yapıyoruz? Üzgün surat yapıyoruz. Aynı kurala uygun. Yine bir gülen yüz, üç tane üzgün surat. Hemen ben şuradan şöyle yapayım. Şurayı da 1, 2, hemencecik devam edelim. Şöyle üzgün suratlarımızı da yapalım. Bir gülen yüz, 3 üzgün surat, bir gülen yüz, 3 üzgün surat şeklinde biz de aynı örüntü kuralına uygun ne yapıyoruz? Örüntümüzü oluşturuyoruz. Örüntü kuralı bir küp, iki silindir, bir küre. Bakıyoruz bir küp, iki silindir, bir küre. Bir küp, iki silindir, bir küre. Bir küp, iki silindir, bir küre. Biz de bakıyoruz burada nasıl yapabiliriz diye. Tabii burada çocuklar şurada bir herhalde, pardon, şöyle çok özür dilerim. Şunu bir hatamız oldu. Evet, burada da biz ne yapacağız çocuklar? Evet, burada da ne yapıyoruz çocuklar? Biz de bu kurala uygun ne yapacağız? Örüntümüzü oluşturacağız. Yani bir küp, iki silindir, bir küreye uygun siz de üçgen, kare ve çemberi kullanaraktan ya da küreyi kullanaraktan yapacağız. Geldik 3. bölüm değerlendirmesine. Hemen baktığımızda yukarıdaki örüntünün kuralını yazınız diyor. Burada 3 kare, bir üçgen, bir küre var. 3 kare, bir üçgen, bir küre var. Yazdık kuralımızı. Aşağıda verilen örüntüde boş bırakılan yerleri uygun şekillerle tamamlayınız diyor. Hemen bakıyoruz 2 üçgen, bir kare, bir çember, 2 üçgen, bir kare, bir çember, 2 üçgen, bir kare, bir çember şeklinde örüntümüz devam ediyor.
Yukarıdaki geometrik örüntünün kuralıyla aynı kurala sahip üçgen ve kare şekilleriyle bir geometrik örüntü oluşturunuz. Bir daire, bir dikdörtgen, bir daire, bir dikdörtgen. Biz de burada bir üçgen, bir kare, bir üçgen, bir kare, bir üçgen, bir kare şeklinde yapabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bir geometrik örüntü oluşturur? Mutlaka örüntü olabilmesi için bir kural olması lazım. İki üçgen, bir küre, iki üçgen, bir küre, iki üçgen, bir küre. Burada bir kural var. Burada kalp, çember, kalp, çember, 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 kalp. Burada bir kural yok. Çiçek, 3 kalp, çiçek, 2 kalp, çiçek, 2 kalp. Burada da bir kural yok. Kuralı olan tek geometrik örüntü A şıkkında oluyor. Ve aşağıdakilerden hangisi geometrik bir örüntü oluşturmaz? Bakıyoruz burada. Turuncu, pembe, mavi, turuncu, pembe, mavi, turuncu, pembe, mavi. Burada daireler var, oluşturuyor. Bir mor, iki mavi, bir mor, iki mavi, bir mor, iki mavi. Yine burada bir örüntü var. Ama burada iki fuşya üçgen, bir yeşil, iki fuşya, iki yeşil, bir fuşya, bir yeşil. Burada bir kural olmadığı için C şıkkı olmuyor. Evet çocuklar, konularımızın sonuna geldik. Üçüncü ünitemizi bitirdik. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.